Emir iptal ve değişiklikleri nasıl yapılır? Önceden girdiğiniz bir emri iptal etmek, fiyatını veya adedini değiştirmek isterseniz, Yatırım, hisse senedi, emir takip değişiklik ekranını kullanabilirsiniz. Borsa İstanbul tarafından bazı hisseler için bir süreliğine emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması tedbiri uygulanabilir. Bu durumda girdiğiniz emri iptal edemez, emir üzerinde miktar azaltımı veya fiyat kötüleştirmesi yapamazsınız. Alış emirlerinde fiyatın düşürülmesine, satış emirlerinde fiyatın yükseltilmesine fiyat kötüleştirmesi adı verilir.